Arkadaşlar bugün videoma yani hoş geldiniz. Giriş yapamadım pek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber, biliyorum çocuk olarak bizim psikolojimizi bozuyor. Hatta sıkılıyoruz, izlemek istemiyoruz arkadaşlar. Ama bununla ilgili minicik konuşacağım. Yani az bir şey konuşacağım. Yani koronavirüsle ilgili. Anladınız siz onu. Arkadaşlar ben gerçekten yani artık ilk günlerde ne olup ne bittiğini merak ediyordum. Bu yüzden izliyordum arkadaşlar. Ama artık izlemek istemiyorum. Onunla ilgili hiçbir videoyu izlemek istemiyorum. Hatta YouTube'da öyle videolar çeken var. Mesela ben bir miniş kanalına aboneyim. O bir video çekmiş ve onu hiç izleyesim gelmedi gerçekten koronavirüsle ilgili. O yüzden artık onunla böyle hiçbir şeyini izlemek istemiyorum. Gerçekten artık azaldı diye seviniyorduk ama bu haftalar çok çok çoğalıyor. Sokağa çıkma yasağımız çocuklar olarak kalktı biliyorum. Çok da sevindik ama açıkçası sevinmeme rağmen şu an pek mutlu değilim ben. Neden söyleyeyim arkadaşlar? Çünkü biz böyle taşıyıcı olduğumuz için biz marketlere, kuaförlere, berberlere yani hiç kimseyi sokmuyorlar. Tabii erkekler berber, kızlar kuaför artık. Onu anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, işte bu yüzden yasak böyle 2 gün olsaydı bence geçenlerdeki gibi daha güzel olabilirdi arkadaşlar. Evet, bu kadar konuşmamız yeter. Sizi de sıkmak istemiyorum. O zaman ben böyle odamda minicik ama minicik bir köşem var. Orada 4 tane minik malzemem var. Onları göstereceğim arkadaşlar size sırayla. Yani odama gelene onları döküyorum. Anlamışsınızdır siz. Bu şekilde bir ıslak mendilim var arkadaşlar. Bir adet peçetem var. Zaten bunu paket açılımlarında görmüşsünüzdür. Ben koronavirüs paketi yapmıştım. Onu kuzenim açmıştı. Olmazsa olmazımız limon kolonyası ve 80 derece olmalı. Bakın burada 80 derece yazıyor. Kamera netlemiyor. Bir dokundum ama. Şöyle Böyle bir 80 derece limon kolonyası yazıyor. Şu markasını gördüğünüz ama ben gene de bir kapatayım. Buraya Şurayı da kapatayım. Bu şekilde bir limon kolonyamız var. Ondan sonra şurayı kapatalım. Bu şekilde bir şeyimiz var arkadaşlar. El dezenfektanı. Bu böyle jel gibi gözüküyor ama jel gibi değil. Böyle jelin sıvılaştırılmış hali. Yani bildiğimiz su gibi arkadaşlar. Elime dökeyim hemen isterseniz. Evet, şu şekilde bir nohut taneciği kadar döküyormuşuz. Alırken eczacı abla söyledi. Yani şu kadar, bakın. Bu kadar elimizde kayıyor şöyle su gibi. Sanki erimiş bir buz parçası gibi. Diğer dezenfektanlara göre bu daha güzel kokuyor. Diğerleri bayağı ağır kokuyor. Ben hemen şöyle ellerime süreyim. Şu an yetmedi bana, neden bilmiyorum. Ama olsun. Bu şekilde gerçekten benimki bayağı bayağı güzel kokuyor. Bu şekilde bir şey yok. Su. Su yazıyor yani. Yani damlacık, yani içinde çilek kokulu değil, başka kolonya kokulu falan değil. Bu şekilde yani sade anlamına geliyor. Elimize bir nohut taneciği kadar dökecekmişiz. Evet arkadaşlar, benim buradaki